Herkese merhaba. Kendini sıkılmış mı hissediyorsun? O zaman Örümcek Abi kanalına abone olup videoları izleyebilirsin. Hepinize iyi eğlenceler.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün suda performans testi yapacağız. En sevilen serilerimiz arasındaki performans testini bugün güçlü pick-up arabalarla yapacağız. Evet, çok seviyorsunuz. Toyota Hilux. Bayağı bir güzel duruyor. Recep abi kullanacak bugün bu Hilux'u. Hemen yan tarafında şöyle Mitsubishi L200'ü görüyorsunuz. Kaptan kullanacak bunu. Güzel bir pick-up. Chevrolet Colorado var. Yine çok güzel, çok güçlü bir pick-up'ımız. Bunu Baldi'ye verdik. Burada Ford Ranger var. Demir Adam kullanacak bunu. Mercedes X-Class Örümcek kullanacak ve burada ise Tesla Cybertruck. Batman kullanacak. Ve isterseniz suda performans testine ilk olarak Recep abi başlayacak. Bakalım suda performans testini hangi arabalarımız başarıyla bitirecek? Siz de yorum bölümüne en sevdiğiniz pick-up'ı yazarsanız ve favori pick-up'ını tabi pick-up'ınızı yazarsanız çok güzel olur diyebilirim. Recep abi hazır mısın? Lan oğlum lan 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 bu ne kadar güzel lan pick-up. Vallahi bak çok güzel. Arkası niye kapalı bunun ha? Ne koydun lan? Lan meyve mi koydun arkasına? Recep abi arkası kapalı. Arkasında meyve sebze var Recep abi. Sakın valla çürütmeden bir an önce yetiştir. <laughs> Evet, şu an için Recep abi izliyorsunuz. Suda performans testine katılıyor Toyota Hilux ile. Umarım arabanın motoru durmadan parkuru bitirir. Zorlu bir suda performans testi biliyorsunuz. Çoğu arabamız burada kalıyor. Ama tabi güçlü pick-up olduğu zaman işler değişiyor. Şu an Recep abi. Aha ne oldu lan? Çakıldı. Tamam, kurtuldu. Sıkıntı yok. Çok zorlu bir şey parkur aslında. Ama tabii ki güçlü pick-up'lar yüksek olduğu için biraz batma şansı biraz daha düşük diyebilirim sizlere. Şu an için Recep abi ve Toyota Hilux'un performansı baya baya iyi. Gerçekten çok güzel gidiyor. Ve henüz motorunda bir durma yok. Ve gayet de iyi performans. Kaydırma. Sol arkayı fena vurdu. Sağ arkayı pardon. Arka biraz hatta çatladı patladı, görebiliyorsunuz zaten. Şu an için devam ediyor. Son geçiş izleyeceğiz. Bakalım. Hadi işte budur be. Abi vallahi kalacak sandım son geçişte ama Toyota Hilux ve Recep abinin performansı bayağı iyiydi ve suda performans testini başarıyla tamamladı. Hiçbir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi çok iyi bir performans sergiledi Recep abi. Devam ediyoruz. Kaptan kullanacak L200'ü. Çok güzel bir araba değil mi? Pick-up arabalardan sevilen bir pick-up aynı zamanda. Çok güçlü bir pick-up. Bakalım kaptanın performansı nasıl olacak? Umarım suda performans testini başarıyla bitirir. Şu an için izliyorsunuz. Dikkat ederse, kontrolle giderse her şey daha yolunda olur arkadaşlar. Ama dikkat etmezse valla kendi bilir söyleyeyim yani. Şu an için iyi gidiyor diyebilirim sizlere. Bir problem gözükmüyor. Dikkatli bir şekilde dostum. Sakin ol. Sakin ve kontrollü arkadaşlar. Aceleye gerek yok. Çok fazla hızlı gitmesine hiç gerek yok. Bu şekilde giderse parkuru rahat bitir.
Derken ön tarafını fena girdi yalnız. Ama herhalde bir sıkıntı olmaz. Şu an devam ediyor. Güçlü pick-up'ların özelliği bu arkadaşlar. Suda, muda, çamurda kalmıyorsunuz. Kaptanı izliyorsunuz şu an. Gerçekten başarılı gidiyor. Ve performansı biraz çarpıyor. <laughs> Farkındasınız değil mi? Birazcık çarpıyor. Ama onun dışında bence hiçbir problem gözükmüyor. Şu ana kadar tabii söylüyorum en azından. Kaptanı izliyorsunuz. Kaptan her şey yolunda değil mi dostum? Örümcek abi hiç merak etme, beni konuşturma. Tamam aynen, araba sürüyorsun. Dikkat ve işte bu kadar basit arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Mükemmel bir performans. Mitsubishi L200'den ikinci pick-up'ımız da bugün suda performans testini başarıyla bitirdi. Tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Baya baya iyi çıktılar. Baya iyi performans gösterdi diyebilirim sizlere. Kaptan burada kalsın. Biz şimdi 3. arabamızda. Baldi dostum. Nasılsın ya? Allah Allah. Özledim seni. Ya Baldi her gün geliyorsun, ne özlemesi. <laughs> Araban çok güzel ha bu arada. Teşekkürler. Hadi bakalım başlayalım. Hadi bakalım Baldi. Chevrolet Colorado çok pahalı bir pick-up olduğunu söyleyebilirim sizlere ve yeni bir pick-up yani bu araç. Yeni nesil bir pick-up. İçini biraz önce gördünüz, ekran falan var yani bayağı bir güzel duruyor. Bakalım bitirebilecek mi Baldi? Önemli olan bitirebilmesi. Chevrolet Colorado'yu izliyorsunuz. Şu an için bir problem, aman dur, sakin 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 sakin, iyi gidiyor iyi gidiyor, hiçbir problem yok şu ana kadar en azından. Şu ana kadar. Baldi dikkat et. Aman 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 aman, sakin <laughs> sakin sakin sakin, sıkıntı yok sıkıntı yok, güzel güzel. Şu an çok iyi gidiyor, hiçbir problem yok, bayağı bir başarılı diyebilirim sizlere Chevrolet Colorado için. Oo, sakin. Abi ne oluyor öyle, orada bir şey var, takılıyorlar oraya. Kaya maya var herhalde şeyin altında, suyun altında, göremiyoruz altını ya. Şu an için Baldi iyi gidiyor derken tamam toparladı. <laughs> Kayacak sandım ama hiç problem yok. Şu an için Colorado suyun içinden de çıktı. Bravo diyoruz. Gerçekten başarılıydı. Bayağı bir hoşuma gitti. Şu an 3. arabamızda bitirdi. Hilux L200 Colorado. 3'te 3. Güçlü pick-up'lar bayağı iyi gidiyor. 4. arabamızda devam ediyor. <laughs> Direkt atladı üstünden. Arabamız Ford Ranger Raptor. Çok güçlü bir araç. Güçlü bir pick-up biliyorsunuz. Raptor yazısında gördünüz. Arabamızın iç tasarımına bakalım mı? Nasıl falan diye öğrenmemiz lazım. Görüyorsunuz. Bayağı bir güzel arka taraf. Demir adam gösteriyor. Önde de ekran falan da var. Multimedya ekran. Bayağı bir hoş. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şu an için Demir Adam izliyorsunuz. Güzel bir şekilde performansla başladı. Güçlü pick-up'lar bugün suda performans testine katılıyor arkadaşlar. Favori pick-up'ınızı yorum bölümüne yazarsanız memnun olurum. Şu anda izliyoruz. Dikkatli bir şekilde Demir Adam'ı izliyorum. Aman dikkat et Demir Adam.
Ford Ranger Raptor. Çok güzel bir araç. Vallahi mükemmel bir şey. Dağ, bayır, çamur, mamur demeden her yere gidebilirsiniz bu arabayla arkadaşlar. Hiçbir problem çıkarmaz. Çıkamıyorum, edemiyorum diyemez yani. Çok güçlü bir pick-up, sağlam bir pick-up tabii ki. Ford Ranger şu an devam ediyor gördüğünüz üzere. Hiç zorlanmıyor abi. Hiç zorlanmıyor ya. Sıfır hata, sıfır sorun ile şu an devam ediyor Ford Ranger ve Demir Adam. Artık parkurda neredeyse bitirecek. Yani pek bir şey kalmadı. Bir spin geldi. Dur sakin. Sakin geri gel. Batmadan. Bas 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 bas. Nasıl pati çekiyor görüyor musunuz? <laughs> O araba o kadar güçlü ki pati çekebiliyor yani. Ve son geçiş. Hadi. Ay, tamamdır. İşte budur. Çok iyi bir şekilde çıktı. Başarılı bir performans sergiledi. Ford Ranger Raptor. Abi şuna baksanıza. 3, 4. 4'te 4 gidiyoruz. Sıfır hata, mükemmel bir performans sergiliyor bugün güçlü pick-up'lar. Şu an için en sevilenlerden diyebilirim. Mercedes X-Class karşınızda. Yeni bir pick-up. Nasıl performans çıkarır onu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bayağı bir merak ediyorum açıkçası. Yani ne yapar, nasıl bitirir? Bunu hep beraber göreceğiz. Dikkat et. Dikkat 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 dikkat. Sakin. Aman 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 fena gömülüyor. Ay çarpacaktı. Sıkıntı yok. Dikkat. Sıkıntı yok. Dön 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 dön. Lan oğlum. <laughs> Fena zıplıyor ha. Var ya efsane zıplıyor diyebilirim sizlere. Bayağı bir zıplaya zıplaya gidiyor. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Aman aman aman. Güzel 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 güzel. Sıkıntı yok. X-Class bayağı bir iyi gidiyor şu ana kadar. Umarım devamında da iyi olur. Umarım iyi iş çıkarır. Şimdilik güzel en azından. Gerisini bilmiyorum ne olacak. Buradan iyi geçti. Abi en tehlikeli geçişlerden birisi var ya ama hiçbir şekilde zorlanmıyor X-Class. Biraz aman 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 dön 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 dön. Ne oldu öyle? Çok fena spin attı. Şimdi bir geçiş çok rahat. En zorlu burası bakın. Bura tamamen gömülüyorsunuz. Ama abi hiç zorlanmıyorlar ki bunlar. Ya o kadar güçlüler, o kadar yüksek performanslılar ki hiçbir şekilde zorlanmıyorlar. Gerçekten hiçbir şekilde zorlanmıyorlar. Mercedes X-Class mükemmel bir performans çıkardı. Şu ana kadar 5 pick-up'ımızın 5'i de suda performansta başarılıydı. Son arabamıza bakacağız. Batman. Vallahi pick-up'ların kralı sana gelmiş be.
Örümcek abi vallahi doğru söylüyorsun ha. Tesla Cybertruck elektrikli değil mi bu?
Aynen aynen elektrikli bir pick-up'ımız. Sadece bir tane var, o da bu zaten. <laughs> Tesla Cybertruck. Yani bu araçta bitiremezse ben bu videoyu kapatırım. Vallahi kapatırım ya. Batman'de arabadan fırlatır atarım. Yani bu Tesla Cybertruck bu performansı başarıyla bitirmesi lazım. Ya kocaman canavar ya. Baksanız abi. Bu araba nasıl bitiremezsin değil mi? Şunu görüyorsunuz.
Yani yüzen gemi. Vallahi şu an muhteşem gidiyor. Hiçbir şekilde araba gömülmüyor bile. O kadar yüksek ki araç ve büyük ki hiçbir zorlanma hissetmiyorsunuz gördüğünüz gibi. Sorunsuz bir şekilde. Hiçbir problem derken burada yine bir sıkıntı oldu. Kayaya çarpıyoruz. Abi orada kaya var altında suyun. Göremediğimiz için hep çarpıyoruz oraya. Dikkat et. Dikkat. Burada döndü. Buradan da geçiş. Çok iyi. Son geçişe bakıyoruz. Ve bravo. Bravo, bravo, bravo. Muhteşemdi. Bugün abi 6 arabanın 6'sı da 6 güçlü pikabımızda suda performans testinde başarılıydı. Hiç zorlanmadılar. Mükemmel performans çıkardılar. Daha ne olsun değil mi? Daha ne olsun? Batman izliyorsunuz. Evet, kafayı vurdu düştü. <laughs> Çok güzel izliyorsunuz. Dikkat et ya. Abi dikkat et. La oğlum ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Abi coştu var ya, coştu yani. Diyecek bir şey yok. Bugün güçlü pick-up'larla suda performans testine katıldık. Favori pick-up'ınızı umarım yorum bölümüne yazmışsınızdır. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.